Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall with the awesome brawlers. Powers in our hands, take a stand, let me hear you holler. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan, Geogan Rising.
Yer Altında Panik.
Bu muhteşem bir şey. Dibini göremiyorum bile.
Maden oldukça derin görünüyor, öyle değil mi?
Sanki sonsuza kadar devam edecek. Madenin Kazamilere ait olduğunu bilmiyordum.
Burada Bakugan savaşı yapmamız sorun olmayacak mı cidden?
Evet. Maden kapalı. Kimse kullanmıyor yani. Ne istersek yapabiliriz.
<laughs> Burası Ahkam Savaşı turnuvasına antrenman yapmak için mükemmel bir yer.
Buradan sonra yürümemiz gerekiyor. Kusura bakmayın. Tesis o kadar eski ki lambaları artık çalışmıyor.
Bu hiç sorun değil. Kaşifler gibi olduk. Çok eğlenceli.
Evet ama biraz da korkutucu değil mi sizce de?
Lia, çok sessizsin. Hayalet çıkacak falan diye mi korkuyorsun?
Neden bahsediyorsun sen? Hayalet diye bir şey yoktur ki. Hayalet!
Affedersin.
O kadar da korkunç değildi.
Sen sus! Umarım bilerek yapmamışsındır bunu.
Yok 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 yok. Gerçekten hayır.
Hey, sorun yok.
Biraz sakin ol Lia.
Burası muhteşem bir yer.
Her türlü acayip hazine var. Hey, ne haber? Ha?
Vay canına. İnanılmaz. Ne kadar derindeyiz baksanıza.
Savaşırken çevremizdekiler için endişe etmemize gerek kalmadı.
Hemen başlamak ister misin?
Evet. Ama ilk benle Şimşek savaşacağız. Kaybetmeme imkan yok.
Sonra da biz varız o zaman. Az önce bizi fena korkuttunuz. Bence bunun hesabını vermeniz gerekiyor şimdi.
Konuş Lia.
Tamam. Hazır mısın oğlum? Hadi o zaman Şimşek. Kapı kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Başlıyoruz Drago. Parçalı patlama.
Bu eski saldırıdan kaçmak çok kolay.
Çok hızlı.
Öfkeli pençeler!
Savaşı izlemek çok sıkıcı.
Hı hı, kesinlikle öyle. Aa, buldum. Pinsator, hazine avına çıkalım mı? Kesin buralarda harika şeyler vardır.
Pekala. Kulağa eğlenceli geliyor.
Birazdan döneriz.
Ha?
Hemen buraya dönün.
Nereye gidiyorsunuz?
Neyse gittiler artık.
Merak etmeyin, kaybolamazlar. O tarafa giden tek bir yol var çünkü.
Ne oldu? Yetti mi?
<laughs> Rüyanda görürsün. Aa, kamçı saldırısı. Aha!
Kuyruk darbesi.
Evet.
Pyrus hortumu. Oh, çok hızlı hareket ediyor.
Saldırıların bir türlü isabet etmiyor.
Bu savaş çantada keklik. Ha? O da ne?
İşte orada. Gel git dalgası.
Ha? Aa!
Aa evet. Böyle devam Drago.
Ben bak.
Ha? Bir kapı mı? Ne işi var bunun burada?
Vinton, mobil kapıyı kullanmadın, öyle değil mi?
Hayır, ben yapmadım. Nereden geldi bilmiyorum ki.
Bakuganlar mı?
Aa, hiçbir şey bulamıyorum.
Sanırım burası hakkında yanılmışız.
Hı?
Bir şey hissediyorum ama ne?
Şuradalar çocuklar.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Lia, aşağıda bir şeyler var.
Bu numaraya kanmam canım. Beni o kadar kolay korkutamazsın. Bak, orada hiçbir şey yok.
Bunların ne işi var burada?
Bir sorunumuz var.
Canavar! İleride bir canavar var. Bir dakika, ne oluyor burada?
Burada neler oluyor böyle?
Bilmiyorum. Ama şuradan geldiler.
O bir kapı mı?
Hadi Bakuganlarınızı çıkarın.
Tamam.
Bakugan! Savaş! Bakugan, kalk!
Bakugan kalk!
Hadi başlıyoruz.
Feneka!
Bu Bakuganlar güçlüymüş.
Gelmeye devam ediyorlar.
Sayıları çok fazla.
Drago arkanda!
Olamaz.
Bu ufaklıkların sizi bu kadar zorlamasına inanamıyorum.
Magnus?
Dur biraz, mağaradaki şey yoksa sen miydin?
Evet.
Senin ne işin var burada?
Orası seni ilgilendirmez. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Gölge nefesi!
Çok güçlü.
Magnus daha da güçlenmiş. Tamam Drago, sıra bizde.
Evet.
Hıa! Alev pervanesi! Hadi çocuklar, şunları püskürtelim.
Evet!
Pyrus hortumu!
Elektrikli uluma!
Sonic çığlık!
Güç dalgası!
Gölge patlama saldırısı!
Kör edici kum fırtınası!
Gölge nefesi!
Sonunda gittiler.
Şunlar geri gelmeden kapıyı kapatsak çok iyi olacak. Mobil kapıyı kullanarak ters dalga boyuyla vurabilirim. Heh. Artık geri dönmek için bir yolları kalmadı.
Magnus, seninle burada karşılaşmayı hiç ummuyordum.
Ren'in peşinden Vestroia'ya gitmemiş miydin sen?
Evet, ben oradaydım. Sonra bunu kullanarak geri geldim.
Peki nedir o?
Bir seyahat taşı. Boyutlar arasında hareket etme gücü veriyor.
Diğer tarafta taşı aldığımda Den'in çoktan Los Volmos'a dönmüş olduğunu duydum. Ama ben hemen dönmedim. Vestroia'da kalmaya karar verdim. Savaşacak rakipler arayarak seyahat etmeye başladım. Becerilerimi geliştirmek için. Daha bile çok güçlenebilmek için. Sonra da taşı kullandım.
Ha?
Döndüğümde ise çok tuhaf bir şey oldu. Kapı kapanmadı ve açık kaldı. Bu kadar Bakugan bu şekilde buraya gelebildi.
Demek öyle oldu.
Onları geri gönderip kapıyı kapattım. Bir şapşalın kapıyı kıracağını hesaba katmadım ama.
Nereden bilebilirdim ki? Neyse. Zaten senin suçunmuş çünkü seyahat taşını doğru düzgün kullanmayı bilmiyorsun.
Öyle mi?
Evet, aynen öyle. Gel istersen hemen hesabı kapatalım. Hadi Magnus, ne kadar güçlendiğini göster bana.
Şimdi olmaz.
Ha?
Hesabımızı görmek için çok daha uygun bir sahne var ve şu an bizi bekliyor.
Ha? Ha? Bekle. Çok tuhaftı. Magnus normalde savaşmaya çok heveslidir.
Acaba bahsettiği öbür sahne neydi?
Yakında savaşacağız Den Kuzum. Çok yakında.